Ne haber işte? Harika, ben de Kılın yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte bugün Race Clicker oynuyoruz. Allah'ım lütfen bana bu oyunda yardım et ve bugün bu oyunun en güçlüsü olayım diye girdim ve arkadaşlar bugün bu oyunda coşmaya çalışacağız. Bugün gene uzun zaman sonra Hero Poppy Robux harcamaya geldi. Provanda
Dostum herkes ağlayacak şimdi.
Herkes ağlayacak. İlk olarak ne kadar hızlı olduğumuzu göstermek için size ilk olarak koşacağız. Klikliyoruz Panda. Başta.
Dostum basıyor muyuz dostum?
Basıyoruz. Hadi bakalım. Arkanıza yaslanın. Bugün oyunun en hızlısı olmaya çalışacağız. Kliklemeye başladım ben.
Dostum ben de bastım.
Tamam, aynı anda bastık. Adaletli olsun. Aşağıdan hızımız artıyor. 25 binlere kadar gelmiştim ben. Az Robux harcamıştık. Pet almıştık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün belki videoyu beğenirseniz dünyanın en hızlı koşucusu Eren Papi olacak.
Dostum beğenmesinler mi dostum? Ayıp ederler dostum.
Bence de. Arkadaşlar koşuyorum şu an. Yine ben birinciyim aslında. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sol alttan bakın, Eren Papi şu an birinci gidiyor. Oyunda benden daha hızlısı aslında yok. Ama birazdan prolar gelecek oyuna. Onlar geldiğinde ben ağlıyorum ve üzülüyorum. Çünkü oyunda en hızlısı olanları görünce ben çok geride kaldığımı düşünüyorum. Bugün de Robux'la ped alacağım ve oyunun en ama en hızlısı olacağım. Yani bu oyuna girebilecek kim olursa olsun beni geçemeyecek durumda olmalı. Allah.
Dostum abartmıyor musun?
Abartmıyorum. Takipçiler için bugün oyunun en hızlısı olacağım.
Dostum o zaman sana helal olsun.
Bakalım yapabileceğiz mi Panda? Bu arada Panda görünmüyor arkadaşlar. Orada hiç Robux harcamadığı için o şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Bana bakın, uçuyorum. Ferrari, Heron Papi. Heron Papi Ferrari modunu açtı. Mor yere geldik. 100k. Arkamdan gelen bir insan bile yok. Yani şu anda pro yok oyunda Allah'tan.
Dostum pro gelirse ne olur?
Pro gelirse bizi yalan eder. O yüzden hemen güçleneceğiz. 25.4K hızla gidiyorum. Ve oyun bitti. Oyunu bitirdim. <laughs> Vay ya Allah'ım, yine coşuyorum ya. Şimdi yapacaklarımızı hemen anlatayım. Burada petlerimiz var ama bunlar Wins'le açılıyor. Benim Wins'im yok. Burada grup ödülleri var ve burada limitli sınırlı sayıda yumurta var. Sınırlı sayıda yumurtadan açalım bir open diyelim. Bakalım güzel bir şey çıkıyor mu? River. River common, yani en dandiği demektir bu. Zaten hayattaki şansım güzel olsaydı şaşırdım. River geldi.
Dostum abi dostum.
Ben şimdi Robux'ta pet açarım, onda da dandik şey çıkar. River 199 gücü var, yani bizim hiç işimize yaramıyor. Burada pro yumurtalar var. 1 milyon wins falan bende yok arkadaşlar. Bende sadece 5967 var. Fakirliğin fakirliğiz yani. 100k wins almak istediğimde de Robux'um yetmiyor. O kadar Robux'um yok. Hayat çok zor. Hayat çok zor.
Dostum abi dostum, sen de böyle olduysan biz ne yapalım?
<laughs> Ama 800 Robux'um var. 800 Robux'a Dominus yumurtası açıyorum. Dominus yumurtası geliyor probanda. Aha da heyecanlandım he. Aa, Dominus Meaty. Gözleri dolar işaretli bir abi geldi. Çünkü ona Robux verdi. 16.9 mu? Yok artık ya. Aman Allah'ım, 16.9 speed ne demek panda? 36.8 oldu hızım.
Dostum klikle dostum.
Şimdi klikledikçe hızımız artıyor. Ben bu sefer yarışta coşarım. Oyuna pro gelebilirse gelsin. Bekliyorum.
Dostum şimdi dostum 1 milyonluk adam geri dostum, seni yalan eder görürsün.
1 milyonluk adam gelirse yalan edebilir, doğru. O yüzden çok konuşmayalım. Hızımızı arttıralım. 40'a çıktı hızımız gördüğünüz gibi. 24-25'lerden 41'lere geldim. Allah, bu yarışım var ya, yakacağım ortalığı. Start, başla. Oy! 41 noktaya kadar geldiğimizde ne kadar hızlı koşacağım çok merak ediyorum. Bu bir rampa bir şovu başlamıştır. Aşağıdan kendimi göremiyorum. Bakayım neredeyim. 41.13'lere kadar geldi hızım aşağı arkadaşlar. Aşağıdan şimdi gördüm kendimi. Şimdi gördüm, bak buradayım. Bakın. Arkamdan çocuk geliyor. Oyunu pro girmiş panda.
Dostum peşinde mi?
Peşimde. Allah, oyunda prolar girmiş arkadaşlar. Arkamdan geliyor. 20 noktalara çıktım. Son hıza geldiğimizde nasıl koşacağım ya, çok merak ediyorum ya. Abi arkadan çocuk geliyor. Aa, aynı hızlı sanırım. Kardeş gelme o kadar hızlı. Korkuyorum. Benden başkaları da var oyunda hızlı olan. Yavaş yavaş oyuna girmeye başladılar. Onlar girse de ben en hızlısı olacağım. Daha ne Robux harcayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Henüz daha Robux'um bitmedi. <laughs> Daha Robux'um var. Shop'tan 2x hız falan alacağım. Evet, arkamdan gelse de gelemez. 41 noktaya çıktı hızım ve sonra oyun bitti zaten. End. Allah. Oyun bitti, ben otomatik koşuyorum gene. Durdurulamaz bir gücüm oldu ya. Oyun bana karşı koyamıyor. Gene coştum. Duramıyoruz abi. Fren yok mu bu oyunda?
Dostum fren tuşu yok mu dostum? Bas dostum.
Fren tuşu yok abi. Oyun koşturuyor beni. Allah verdi gidiyorum. Allah verdi gidiyorum. Durmuyor. Bu adam durdurulamaz bir adam oldum ya. 41 noktada uçuyorum bildiğin. Oo, arkadan geldi beni geçti arkadaşlar. Arkadan geldi beni geçti. Oyunda pro var. Çocuk demek ki 50'lerde falan hızlı. Oyunu bozacağız şimdi. Yani. Harbiden o kadar hızlanma, oyunu bozacağız. Son 20 saniye bakın nasıl koşuyorum arkadaşlar. Bacaklarım oynamıyor bile. Adeta uçuyorum çünkü. O kadar hızlı koşuyorum ki bacaklarımın oynayış şeklini bile yakalayamıyorsunuz yani. O kadar hızlı koştuğum için öyle görünüyor. Bitiyor mu oyun? Abi çıkamıyorum buradan. Allah! Reset çek abi. Oyun alt F4 mü yapalım şimdi? Allah Allah.
Dostum komedisin.
Çıkamıyorum panda.
Da da da. Çıktık. <laughs>
Şimdi şu birini arkamdan kovalayıp da geçen arkadaşı geçeceğiz. Bekleyin şimdi ne yapacağım bakın. Ondan da hızlıymışım aslında. Arkadaşlar demek ki adamın top speed'i yüksek. 50k wins alamıyorum, param yok. Aha ha ha ha. Ne Robux'lar harcıyorduk arkadaşlar. Gene harcayacağız. Bir Robux paketi alacağım gene kısa süre sonra. Coşacağız. 150 Robux'luk yumurta açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Onunla onu birleştirirsek belki hızlanırım. Matey'den gene böyle değişik bir abi çıktı. Gözlüklü emojili abi geldi. Abi benim diğer petlerimden daha yavaş şey çıkmış. 3.7'yi çıkarıp 4.2'yi takamıyorum ki zaten. 9'luğu çıkarıp da 4.2'yi taktığımızda arkadaşlar yeni geleni bizi daha da yavaşlatacak.
Olur mu böyle bir şey şimdi? O kadar Robux verdiğim pet daha dandik çıktı.
Dostum gelmiyor mu?
Yok, ben bu bölümde gelişmek için şimdi bütün her şeyi coşturuyorum, bekle. Arkadaşlar böyle olsun ya, yapacak bir şey yok. 800 Robux'luk bir yumurta daha açıyorum. Aynısından gelirse sevineceğim. %100 o geliyor zaten. Çünkü bir tek o var. Keşke öbür 150 Robux'luğu açmasaydık ya. Para boşa gitti biliyor musun? Para gene boşa gitti arkadaşlar. Bir bölümde gene Robux yaktık yani. Taktık. 16'lıktan 2 tane Dominus'um oldu. Beni durduramaz bir güç olacağım ya. 44 bin oğlum. Allah'ım coşuyorum bildiğin. O çocuk nerede şimdi? O çocuğu bulalım da onu bir geçelim. Başka. Başka. Başka bir şey yok. Yine. Hazır mıyız? Bak en arkadan başladım he. Siz uçmuştunuz. Bakalım nereye kadar gidiyorum. Sorun şu ki 44 bine hızım ulaşması için arkadaşlar bayağı bir geç oluyor. Aşağıdan Avrupa bir gene göründü. Ya bu bölümde 60 bin hız falan yapsak süper olacak da. Oy, çocuğa bak, pro çıktı. Beni nasıl geçiyor? Aşağıya bakın. Abi o adam pro ha. Ben onu geçeceğim bugün. Adam uçuyor ya. <laughs> Adam nitro açmış.
Dostum adam var ya dostum Bugatti.
Adam Bugatti, biz Tofaş olduk şu an. Kardeş yavaş gitti ya. Rezil ettin bizi diyeceğim. Ya şimdi ben Roblox'un kralını diyeceğim. Bekle bekle. Arkadaşlar sizin için bu oyunda da Robux'lar harcıyorum. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız değil mi arkadaşlar? Umarım beğenirsiniz ya. Umarım burada bir beğenme tuşuna basarsınız yani. Ben de hızlandım bu arada. Hatta onu yakalıyorum bakın. O bitirdi tabi de. Tam yakalıyordum, oyun bitti. <laughs> Bas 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 bas. Klik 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 klik. Dünyanın en hızlı adamı olacağım. 45 bin oldu. Coşuyorum adeta. Tamam artık bu saatten sonra var ya coştum. 47'leri çıkıyor arkadaşlar. 47 bin. Allah. Selamünaleyküm de. Aleykümselam kardeşim. Coşuyorum. Oo 48 bin, 48.6. Oo oo. Iron Poppy ya. Bakalım bu bize nasıl bir sonuç getirecek. Aşağıdan takip edeceğim. Arkama yaklaşabilecek birisi var mı oyunda bakalım. Yok gördüğünüz gibi. O çocuk var yine. Aynı koşuyoruz. Peşimden geliyor. Peşimden geliyor. Abi geliyor. 24'lere çıkıyorum. Araba yavaş hızlanıyor. Dizel motorlu araba gibi. Aha 3 kişi gidiyoruz. O çocuk tam ensemde şu an. Nefesini hissediyorum.
Dostum sakın yenilme.
Çok fena geliyor panda. 8. vitese tak. 8. vitesim olsa keşke. Oha mesafe açıyorum. <laughs> Geliyor geliyor, hem de öyle bir geliyor ki. Oy, hata yapıyordum az kalsın. Bak taklaya geliyorduk he. Taklaya gelme. Aa, arkamdan gelemez çünkü mesafe açılmaya başladı. Çünkü benim araba dizel sonradan açılıyor. Sonradan açılıyor. İşte bu. <laughs> Öldüm ha, uçtum sonunda. Baştan geliyorum şimdi. Aa, o çocuk da koşuyor bak. 48 bin hızla geliyorum. Önümden çekilin ha panda.
Dostum uçtun zaten.
Ha. Ola. Allah, önümden çekilin bak, rüzgarımla savrulur uçarsınız. Başka yerlere gidersiniz. Ya bu nasıl bir hızdır Eropapi ya. Ne tarafa doğru koşuyorum bilmiyorum ama gidiyorum. Oo Eropapi sen ne yapıyorsun ya? Şu koşuşa bak be. Ya bu çocuk coştu benim. Arkadaşlar şimdi 5K wins alıyoruz. Yumurtalardan da açmadık demeyelim. Onlardan da açalım. Ama bunlardan da çok güçlü gelmiyor, onu söyleyeyim. Klikliyoruz önce. Klik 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 klik. Hızımızı iyice arttırmamız lazım. Arttırabildiğimiz kadar arttırmamız lazım. 47.000. Ya 50.000'e gitmek istiyorum ama 50.000 yapabilmek kolay değil tabii ki. 49. Onlar başlasınlar arkadaşlar. Bizim için fark etmiyor. Evet. Yumurta Met adlı bir pet çıktı. Sinirli ve kızgın anlamında. Pet'e bakalım. Met 8.5K veriyor. Yani bendekilerden gene dandik. Yani gene boşa pet açtım ya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 2x hız diyor. Koşarken hızım 2x olacakmış. 350 Robux'a bunu da alıyorum. Ya ver ya, bu bölüm Robux harcayacağım dedim sizin için. Ne zamandır, uzun zamandır Robux harcamıyorum Roblox'ta çünkü. Artık Robux harcayan Eron Papi döndü mü diyelim. 2x clicks gelsin. Bu da iki kere. Oo, daha hızlı tıklıyor he. 45.000 oldu. Abi daha hızlı tıklıyor he. 46.
Dostum şimdi ne olacak?
Şimdi hortum fırtınası çıkaracağım koşarken. Bence benden uzakta dur bende. Sen bence önden koş, ben arkadan geleyim, uçuşumu bir gör. 49.000. Üf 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 üf. Oo! Aman Allah'ım, ibreye bakın. Hız ibresi daha hızlı gitmeye başladı. Hemen 16.000 oldu arkadaşlar. Normalde bu şu an 8.000'lerin ortasında falandı. Yani 8'de 16'nın. 24.000 oldu daha yarışın başında. Yani dizel arabadan benzinli arabaya geçtik şu an. Hatta elektrikli araba gibi oldum, uçuyorum çünkü. Oyunu bitiriyorum daha kısa sürede. Arkamdan gelebilen kimse yok. Arkamdan gelen o çocuk yok şu an yani. Çocuk yok oldu gitti. Oyundan çıktı beni. Böyle görünce çocuk oyundan çıktı ve üzüldü yani. Bugün kötü geçiyor günü onun. Morali bozuldu. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle yani. 100K'dayım, oyun bitti zaten. Oyun 10 saniye falan sürüyor artık benim için. Yani ben bu oyundan zevk almıyorum artık arkadaşlar. Oyunu bitirdim çünkü. 49.000 hızla oyun bitti. End. Bu nedir ya? Bak şimdi bir daha koşmayayım bence. 3x hızı alsak ne olur Allah bilir. Onda kim bilir nasıl gidiyordur he. Turboyu takıyordur arkadaşlar.
Da. Da. <laughs> Reset çekiyorum. Da. Klik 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 klik. Artık son koşuşumuz mu diyelim?
Dostum son değil dostum, şovunu yap.
O zaman dur. Son bir koşuş değil bu arkadaşlar. Burada artistik bir hareket yapacağım. Onlar önden koşsunlar, ben çok arkadan koşacağım. 50 bine çıktı ya, ben daha ne yapayım ya. 51 oldu, 51. Çok çok coştum ya. Siz koşun, ben bir çay kahve içip böyle geleceğim. Ah. Bir Türk kahvesi alabilir miyim lütfen? Arkadaşlar koşuyorlar. Koşsun koşun koşun koşun. Onlar için yarış başladı arkadaşlar. Ben bir kahve içeyim. Panda da koşuyor orada.
Dostum havalısın he.
Abi foto foto selamun aleyküm abi diyor. Chat'e baktık. Ya geliyorum ya, geliyorum ya. Kahve içtim. Kahve içtim geliyorum. Kahve içtim geliyorum. Pandaya bak, hepsinin önünde koşuyor arkadaşlar. Helal olsun be. Aha da geçtim pandayı. Pandaya da helal olsun he. Bak bak hepsinin önünde gidiyor.
Dostum ayıpsın.
Hey. Çay kahve içtim, arkadan geliyorum, gene hepsini geçeceğim. Aa bunu geçtim. Aa ne oldu? Ne oldu? Ya böyle şeyler olmasın ya. Hop hepsini geçiyorum arkadaşlar. Bakın aa hızım 34 binde kaldı bu arada. Neden artmıyor? Al işte. Ama yani böyle bu saçmalık ya arkadaşlar. Oyun böyle ben havalı havalı gideceğim diye izin vermiyor. Aa yetişemiyorum öndeki çocuğa. Aslında hepsini geçerdim de. Olmadı arkadaşlar. Ne çok yavaş koşmaya başladım ben. Arabanın benzini bitmiş gibiyim şu an. Motoru yaktık. Patlamalar yapıyorum, gene hızlanamıyorum. Fazla zorladık, motoru yaktık he. Harbi diyorum. Aa reset çekiyorum, gidişime bakın. Oyun beni başa da atmıyor. Abi bu ne?
Dostum oyunu bozdun, helal olsun.
Abi yolun ortasında kaldım bu sefer. Motor harbiden durdu arkadaşlar. Turbo arızası. Turbo arızası verdik. 100K'dan yolda kaldım, yardım edin. Man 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 man. <laughs> Ya yalan oldu. Geri geri gidiyorum. Araba yokuş aşağı kaymaya başladı. Yardım edin. <laughs> Abi bu ne? Abi ne oluyor abi, geri geri gidemedim tabii. 3 saniye sonra oyun bitiyor arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Ayıp ya. Gerçekten oyun ne yapıyor görüyor musun? Klik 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 klik. Turbo koşusu yapıyoruz arkadaşlar şimdi. O az önceki yapamadığımızı şimdi yapacağız. Oyundaki en ama en hızlı koşumuzu yapacağız. Son koşumuzu yapıyoruz. Ne kadar hızlı koşacağız son kez bir görelim hep birlikte. Bakalım.
Bak şimdi gidiyorlar, tamam mı onlar? Geliyorum abi. Bu sefer hiç hata yapmayacağım ya. Üf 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 diyorum, başka bir şey demiyorum. Aşağıdan bakın nasıl geçiyorum hepsini. 17.000'e geçti hızım. 25.000'e doğru geliyor. 25-26 olacağız. 25.9 26.000 Heron Papi artık herkesi geçiyor ve coşuyan bir Heron Papi var. Allah'ım, hayallerim gerçek oldu. Oyunda beni şu an kimse geçemiyor. Oyunun en iyisi ben oldum. Bu harika bir duygu. Bu arada oyunda da prolar var ha. Hızlılar bak, arkamdan geliyorlar. Bacon bacon kafalı bir tane çocuk var. Geliyor ama boşa geliyor tabii ki. 51.9 hızda gidiyorum artık, daha ne yapayım ya, oyun bitti ya. Dah oyun bitti. Harbi gene koşuyorum. Hepsini geçiyorum. Dostum sen miydin o dostum var ya, uçarak geçtin dostum. <laughs> Ya coştum baksana panda bana. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Oyunu bozdum bozdum. Of, tur bindirdim hepsine. Arkadan gelip gözlüklü çocuğa geçtim. Çocuk diyor ki bu nasıl bir şeydir böyle. Da. Of, gene durdurulamıyor. Papa bir kez daha yarışa girdi. Papa bir kez daha geçiyor. Aman Allah'ım, herkes şu an aşağıdan beni izliyor. Diyor ki bu adamda ne var? Adam arabayı coşturmuş. Adeta bacaklarım roket gibi <laughs> coşuyor. Sonic benim erkek kardeşim oluyor. Evet, Sonic bizim aileden arkadaşlar. Genetik olarak Sonic bizim aileden ve biz böyleyiz ailecek. Bacon kafalı çocuğu geçemedim. Reset çekiyoruz bak, gene oyunu bozduk. Oyunu gene bozdum bu bölümde de. Koştum, her bölüm oyun bozuluyor. Ya oyun otomatik koşturuyor sürekli. Anladık, tamam dur. Ah, heh, heh, dur. Aman sakin, daha koşmayalım, bacaklar gitti ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde başardık. En hızlı olmayı başardık. Race Clicker oyunu efsane bir oyun. Herkes hala oynuyor ve çok popüler. Daha ne kadar hızlanabilirim bu oyunda bilmiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu bölümde beğenmişsinizdir. Burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve hoşçakalın diyorum ve bay bay.